Evet, tarım kopterimizin argesi bitti. Allah'ın izniyle ilk işimizi de aldık. Antistatik nozullarımız da yolda gelmek üzere. Onlar da gelince bunları değiştireceğiz. elli iki yüz mikron arası Hobbywing'in nozullarını aldım. En son model. Onlar da gelince onları takacağız. İlk işimizi de aldık. Haftaya inşallah ilaçlamaya başlıyoruz. Bugün ikinci R T K G P S taktım. H R üç R T K G P S vardı üzerinde baz istasyonuyla. Bir tane de H R iki R T K G P S taktım. Baz istasyonumuz da var. Alanda konum doğruluğu için ve güvenlik için. Altta zaten arazi radarımız var. Bütün sensörlerimiz aktif. İnşallah hayırlısıyla ilaçlamaya başlayacağız. Bununla tarlaları ilaçlayacağız. Buna yeni gelecek nozullarla da bu da ağaç ilaçlamalarında kullanılacak. Tozlama için de bu kopterimiz var. üç yüz altmış derece lidarı, arazi lidarı hepsi üzerinde. Hepsi hazır. Hadi bismillah.